Microsoft Excel eğitimlerine hoş geldiniz. Microsoft Excel'de koşullu biçimlendirmeleri kullanarak çok rahatlıkla satış değerlerinizdeki ortalamanın üstünde ve ortalamanın altında olan değerleri buldurabiliriz. Şöyle yapalım. Elimizdeki tabloda bir satış değerimiz var. İlk hücreye tıklayıp Kontrol Shift aşağı okla beraber hücremizin, rakamlarımızın bulunduğu hücrelerin tamamını seçiyoruz ve giriş sekmesinde yer alan koşullu biçimlendirmedeki ilk son kurallarında yer alan ortalamanın üstünde ve ortalamanın altında değerlerinden yararlanarak seçmiş olduğumuz aralıktaki sayıların ortalama değerinin üstünde olanları veya altında olanları rahatlıkla buldurabiliriz. Örneğin ortalamanın üstünde olanları buldurmak istiyorsak ortalamanın üstünde değerini seçip buradan da hangi renk türünü seçiyorsanız, yani nasıl bir biçimlendirme uygulayacaksanız buradan istediğinizi seçebilirsiniz veya özel biçim diyerek kendiniz özel bir biçimlendirme tanımlayabilirsiniz. Şöyle yapalım. Özel bir biçimi seçelim. Tamam diyelim. Karşımıza açılan özel biçimlendirme penceresinde örneğin ortalamanın üstünde olanları mavi renkte gösterelim. Açık mavi şeklinde gösterelim. Ve tekrar tamam dediğimizde bakın bu değerler ortalamanın üstünde olduğu için bu şekliyle geldi. Şimdi aynı aralıkta aralığımızı bozmadan tekrar koşullu biçimlendirmeden ilk son kurallarını vurgula. Ortalamanın altında değerini seçelim. Ve buradan da tekrar özel biçim diyerek bu sefer de açık kırmızı renk gibi ya da biraz daha farklı bir renk seçerek tamam diyelim. Tekrar tamam dediğimizde de bakın artık girilen değerlerin hangilerinin ortalamanın üstünde, hangilerinin de ortalamanın altında olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Hatta şuraya isterseniz gelip şuradan aynı rengi bularak sanırım şu karşısına da şey yapalım. Ortalamanın üstü diyelim. Ve tekrar buraya gelip aynı rengi bularak o da sanırım şu ortalamanın altı diyerek de bu şekilde renklerine göre otomatik olarak ayırabiliriz. Güzelliği nedir? Eğer buradaki rakam beş bin değil de elli bin ise, yani yanlış yazıldığı ise bastığınızda ortalamanın üstünde kaldığı için rahatlıkla otomatik olarak bu renk değişimi olacaktır.